Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün IVE'ın Accendio şarkısının teaserına bakacağız. Yanlış bilmiyorsam eğer bu ikinci title değil mi? Hmm. Herhangi bir şekilde bir şey hatırlamıyorum bu arada bu şarkıya ait. Bir Highlight Mayday falan yayınlamışlardı sanırım. Emin değilim. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim bakayım, hatta ben yanlış olmasın. Aynen, bir Mayday'ine falan bakmışız biz zamanında. Daha fazla video istiyorsanız, istiyorsanız IVE hakkında, Heya bu arada mükemmel şarkıydı. Video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's do it guys. Wow. Ne oluyor gı? Oo. Wow. Ekstra bir crushes. İyi. Wow. Birden fazla konsept var gibi. Ah bebekler, bu ne lan? Wow. Bunun klibi daha hoş gözüküyor şu andan itibaren. Bu M V teaser değil, normal teaser gibi. Bazı teaserlar M V ile alakalı olmuyor. Yani konuyla alakalı oluyor da. Çünkü görseller oradan alakalı olmuyor yani, bilmiyorum. Ama Starship'te de öyle değil sanırım. Normal direkt M V teaser diye geçiyor galiba. Fena iyi gözüküyorlar bu arada. Wow. Wooyoung çok fena iyi gözüküyor. Bayağı da ön planda gibi. Okey Yuji. Wow, şurası ne oğlum öyle? Wow. Okay. It's my bison. İyi. Şurada bir şeyler gelip gidiyor bak. Dark bir şeyler var orada. Oo. Uyum. Wow. İsa. Wow, fena iyi. Allah'ım, şuradaki çekim de çok güzel. Ah tatlılık. Wow. Bayağı ilginç dolu bir klip olacak belli. Şarkısı çok, çok güzel gözüküyor. Birkaç sözünü duymamıza rağmen müzik ritmi de bayağı hoştu. Neyse, videonun sonuna gelelim. Daha fazla IVE hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.